Odada Kaan uyuduğu için çekememiştim. Şimdi olayı anlatayım size. Şu an saat 9.30. 10.30'da başlayan ders hoca 9.30 aldı. Sunum günü olduğu için sunum yapmaya gidiyorum. Bu eş gelme sebebi de o. Yetişmem lazım. Orada ve gün içinde görüşürüz.
Fırat Sumutbay. 12. Bravo Fırat.
And can you explain how hearing aid works?
So in the science, for low visual individuals, it's not sufficient.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Oğlum
Beni yalnız bırakın. Defolun.
hepinizden nefret ediyorum.
Merhaba.
Bağıracak mısın?
Merhaba Mülayim abi. Merhaba Morti kardeş.
Yine Alsancak'a gidiyor.
Kanka ben hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Toroslu yollarda. Bir önceki ödevin giriş kısmını yapıyor. Oğlum ne güzel çıkıyoruz lan.
Pussy not mine, this bitch for us. The gang is what I trust.
Tam böyle bir fotoğraf koyacağız zaten.
Şöyle anlatı şöyle yapıyorum. Tamam bitti, hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz abi.
Bu haftaki üçüncü dönüştürücümü almaya gidiyorum. Bir yatırım yapalım işe, bir mikrofon alalım dedik. Aldığımız günün gecesini bir yanlış sipariş ettim, bir sipariş ettim geç geldi. Yarın eve döneceğim için o kargo elime ulaşmayacağı için diğer dönüştürücüyü dönüştürmek için başka bir dönüştürücü bakmaya foruma gidiyorum şu an. Hava 2 derece. En son bu kadar soğuk hava dışarı çıktığımda böyle yani. İnşallah vardır şu dönüştürücü de artık daha fazla uğraşmıyorum yeter artık. Çok sıkıldım. Olmazsa da duymayı verin beni. Yani. Şimdi kutu soğuktan konuşamıyorum. Kutu açılışı yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Bir de ben bunu inşallah iade edebilirim ya. Düzgün açayım da. Bu arada arkadaşlar parmağımın olduğunu çok sormuşsunuz.
Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Hayır, sadece şu alıcıyı telefona bağlamak için alıcının üstünde şöyle bir Type-C çıkışı var. Bunu Type-C'den USB'ye dönüştürüyorum. Bu alıcıya bağlıyorum. Bunu da USB'den Lightning'e dönüştürüyorum. Bu alıcıya bağlıyorum. Bunu da şimdi telefona takacağız. İnşallah çalışır. Çok hoş durmuyor.
Bence çok andırıyor. Çok yakın yani.
Ama inşallah işe yarar. Ama bir şey değil mi, ses kıyak alıyor ha. Hani verdiğimiz paraya değmiş. Bu arada bunu aldık. Mecbur bana giren.
Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar.
Şu an daha çok girmiyor tabii ama. Ne bileyim, bir katıl açılırsa, bir şeyler olursa bir şekilde bunu size de yansıtmamız lazım. Çünkü biz büyük bir aileyiz biliyorsunuz. Ben içeri geçeyim, götüm dondu amına koyayım. Salon beklediğim kadar kalabalık değil ama yapacak bir şey yok. Sosyal anksiyetemi yenene kadar biraz daha böyle kuytu köşe çekeceğiz videoları. Bugün ne yapacağım? Bugün aslında çok ne yapacağım bilmiyorum. Sadece gelmek için geldim, antrenman yapmak için geldim. Büyük ihtimalle vücut ağırlığımla bir şeyler yaparım. Birkaç zıplama hareketi çalışırım. Bu işe de girdim. Şu an bir yandan şarkı çalıyor. Bir yandan şarkı çalarken video çekiyor mu? Sesimi kaydediyor mu hiçbir fikrim yok. Aklımda şöyle bir yol var. Önce birazcık şınav çekip sonra barfix yaparım. Barfix'ten sonra da clean yapasım var. Sonra birkaç zıplama çalışır. Bir de bugün bir amut deneyesim var. Amuda kalkasım var. Onları yapar. Belki de kardiyo patlatır giderim. Mat yeni kayıyor. Parmaklarımla kendimi kontrol edemiyorum. Dengem bozuluyor ya. Bunları da yapmak arada hoşuma gidiyor. Bunları da geliştiriyor bir şekilde. Biraz ısınayım. Ağırlığı yükselteceğim. Şöyle problemimiz var. Nedense bugün ellerim çok terliyor. İnşallah var bir anda elimden düşüp aynaya çarpmaz.
Keşke şu magnezyum tozlarından olsaydı daha rahat yapabilirdim ya. Yine tek başıma antrenman yapmak, antrenmanı tek başıma konuşmak garip geliyor öyle. Ama yapacak bir şey yok. Yani ben de isterdim şurada bir Timur olsun, Kaan olsun. Ama gelmiyorlar. Kaan hatta sporu yeni döndürdü ya. İlan açacağım. Ağırlık antrenmanına gelecek basketçi arkadaş aranıyor diye. Peçeteyle tutsam nasıl olur acaba? Daha mı kötü olacak acaba ya? Ben galiba sosyal anksiyeteyi yendim ya. İnşallah çıkar. Kulaklığın şarjı bitti. Bir tarafının. Tek tarafla devam edeceğiz. Şimdi ne zamandır zaten aslında yapmak istiyordum. Bir denge çalışayım dedim. Aklıma geldi. Öyle denge çalışacağım. Yarın zaten eve dönüyorum. Eve döndüğümde eve erken dönebilirsem belki yarına da yeni pazarda bir basket antrenmanı patlatasım var. Yıl bitmeden. O yüzden bugün çok bacaklarımın üstüne gitmeyeyim dedim. Üst tarafımı zaten iyi hissediyorum. Öyle çok aşırı zorlamadım. Sete girelim. Bu hareketle alakalı şuna tam emin değilim. İnerken bastığım dizimi kırmalı mıyım? Yoksa kırmadan belden mi bükülmeliyim? Ona tam emin olamıyorum. Ağırlık yükseltilebilir ya. Basit bu. Hayır, yine eşeklik bende. Aç izle değil mi? Bir abiden izledim hareketi. O dizini kırmadan bacağını geriye atarak diz yere ineceği şekilde yapıyor. Ben de zaten az çok öyle yapıyorum. Öyle yapmaya devam edeceğim. Yeter bence ya. Esnetme yapayım, foam roller yapayım. Gideyim. Saat zaten 11.30 olmuş. Kafi.
Nasıl çıkıyor acaba? Hayır, görüyorsunuz mu bilmiyorum da şu setup'a baksana ya. Şurası. Arkadaşlar az önce esnetme yaparken çok güzel video çekmiştim. Konuşmalı vesaire. 8 tane dönüştürücüyle bağladığım için büyük ihtimalle mikrofon birinden bir temassızlık yaptı. O yüzden sesi mikrofondan kaydetmemiş. Hatta bu açıklama videosunu da ikinci çekişim. Biraz önce de yine aynı şey oldu. Aynı dediklerimi söylemekten sıkıldım zaten. Şöyle kapatayım. İşte ilk elin günahı olmaz. Mikrofonla ilk deneme videosuydu zaten bu. Bundan sonra böyle daha çok spor videosu ve antrenman videosu çekmeye çalışacağım. Yarın yaparsam yetişebilirsem bir top antrenman da onu da eklerim bu videonun sonuna belki. Olmazsa ekleyemezsem de şimdiden herkese iyi yıllar, mutlu yıllar. 2026 bol bol iyi ki dediğiniz bir yıl olsun. Size iyi ki dediğiniz anılar bıraksın. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sen beni buraya çalışam diye mi çağırıyorsun?
Evet.
Geldim daha 15 dakika olmadı. 2 lokma bir şey yemedim. Dolap takmaya geldim ben.
Hayır.
Neden böyle oluyor?
Sen oraya Noel tatilini geldin.
<laughs> Christmas holiday mi?
<laughs> Evet. Noel tatili geldin. Yılbaşı tatili.
Tatilde çalışılır mı?
Noel'de çalışmayacak bir şey mi var?
Doğru, doğru. O gavur bayramı zaten. Dur kapağı tutan bir dakika.
Cumhurbayramı.